Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün KolaysaYap video serimize devam ediyoruz. Geçen hafta KolaysaYap video serisinde kartondan laptop standı yapmıştım. Eğer izlemediyseniz yukarıda çıkan karttan izleyebilirsiniz. Bugün ise şu şekilde göstereyim. Yine kartondan bir A iki çıktığımızla duvar süsü yapmaya çalışacağız. Şu şekilde göstereyim. Şurada bir flamingo var. Görüyorsunuz. Şurada kuş var. Burada bir panda silüeti var. Ben kağıt boş kalmasın diye kenarlarına tasarım ekledim. Bugün sadece flamingoyu yapacağız. Ve daha önce yaptıklarımı size göstermeye çalışacağım. O yüzden direkt malzemelerimize geçelim. Açıklama kısmında bulunan P D F'i size en yakın kırtasiyeden indirebilirsiniz arkadaşlar. A iki boyutunda olmasına dikkat edin. Daha büyük istiyorsanız boyutları ona göre veya daha küçük istiyorsanız A iki boyutunda istiyorsanız ona göre kağıttan çıktı alabilirsiniz. Bir tane A iki çıktımız var. Bir tane kartonumuz var. Uzunluğu altmış iki santim. Genişliği ise otuz altı santim. Eğer evinizdeki karton buna uyumluysa, bundan biraz daha büyükse veya birebirse kullanabilirsiniz. Bir tane maket bıçağımız var. Bir tane neşterimiz var. Bir tane yapıştırıcımız var. Hatta iki tane yapıştırıcımız var. İkisini deneyeceğim. Ve bütün kesme işlemimiz bittikten sonra e, sprey boyamız var. Ben siyah aldım. Siz istediğiniz renk alabilirsiniz ama beyaz duvarda veya sarı duvarda siyah daha hoş duruyor. Bir de malumunuz şu an karantinada beşinci günümüz.
Üzülerek söylemek istiyorum ki her geçen gün en az yüz kişi artıyor. Bu nedenle evimizde kalmaya özen gösterelim. Dezenfektanla ve kolonyayla her saat başı elimizi yıkayıp e, temizliğimize lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bu videoları çekme sebebim zaten dışarıda değil evde daha hoş, daha keyifli vakit geçirmeniz. Bu nedenle lütfen hepimiz evde kalalım. En azından bu süreç geçene kadar biraz dikkatli olalım. Duvar süsümüzü yapmaya başlayabiliriz. A iki çıktığımız büyük olduğu için, kartonumuz küçük olduğu için sadece flamingoyu kesip kartona yapıştıracağım arkadaşlar. Bunun için makasa ihtiyacımız var. Diğer tasarımlarımızı kenara koyuyoruz. Evde bulduğunuz diğer kartonlara bunları yapıştırıp bunları da aynı şekilde işlem yapabilirsiniz. Kağıdımızda bulunan flamingoyu gördüğünüz gibi bu şekilde kenarlarında boşluk bırakarak makasla kestim. Şimdi yapıştırıcıyla direkt kartonun üzerine yapıştıracağım. Kartonumuza sağlıklı bir şekilde yapıştırırsak ve e, yerden tasarruf edersek şu şekilde boşluklar oluşacak. O boşluklara da kağıdımızda diğer bulunan e, şekilleri yapıştırıp kesebilirsiniz. Kağıdımıza yapıştırıcıyı sürüp kartonumuza direkt yapıştırabiliriz. Şu şekilde gördüğünüz gibi kartonumuzu tasarruflu kullanarak flamingomuzu yapıştırdık. İlk önce içindeki boşlukları çıkartalım. Daha sonra e, dış çerçevesine içini çıkartırız. Çünkü kağıdımız büyük olduğu zaman içini boşaltmak daha kolay oluyor. Çizginin içerisinden başlayarak kartonumuzun içini boşalt, boşaltıyoruz arkadaşlar. Yani kartonumuzda gördüğümüz bütün beyaz alanların hepsini tek tek dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz. Şu şekilde görüldüğü gibi beyaz alanı neşter yardımıyla çıkardım arkadaşlar. Siz de burada gördüğünüz bütün beyaz alanları tek tek dikkatli bir şekilde neşterle çıkartıyorsunuz.
Şu şekilde gördüğünüz gibi tek tek çıkartıyorum arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçoğu bitti. Neşteri birazcık yavaş kullanmaya çalışın. Çünkü çizgiler biraz ince. Yavaş yavaş yapabilirsiniz. Dikkat edin. Ayrıca neşter kullanırken, maket bıçağı kullanırken lütfen dikkat edin. Hızlı yapmanıza gerek yok. Zaten şekil basit. Yavaş yavaş yapabilirsiniz. Şu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir yer bitti. Aşağı doğru iniyorum şimdi. Şimdi alt kısmına geçeceğim ve üst kısımdan devam edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt kısım bitti. Orta kısım bitti. Şimdi üst kısma devam edeceğim. Şeklimizin içeriğinin tamamını boşalttık. İnce yerlere lütfen dikkat edin. Çünkü neşter çok kesici bir madde olduğu için direkt karşıya geçebilirsiniz. Bu nedenle kartonunuzda deformasyon olabilir. Buna dikkat edin. Acele etmenize gerek yok. Zaten şeklimiz basit arkadaşlar. Şeklimizin içerisinde bulunan bütün beyaz boşlukları çıkardıktan sonra maket bıçağı yardımıyla artık dış çerçevesinden yavaş yavaş kesip şeklimizi çıkaracağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi kartonumuzdan parçamızı çıkardık. Çok ince bir karton olduğu için çok dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden çok hassas davranın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeklimizi tamamen çıkardık. Artan karton parçamızı kenara koyalım. Çünkü diğer şekillerimizi de keseceğiz. Onu daha sonra videonun dışında ben yapacağım. Ve videonun sonuna ekleyebilirim. Bilmiyorum şu an. Gördüğünüz gibi çok e, güzel bir şekil. Ve kartonumuz çok ince olduğu için çok hassas, kırılabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu nedenle lütfen biraz narin davranın kağıda. Ee, üzerindeki kağıdı sökmeye başlayabiliriz. Kağıdımızı sökerken çıkmayan parçalar olabilir. Bunları zorlamayın. Zaten üzerini boyayacağız. Çok önemli değil. Sadece çıkanları almanız yeterli.
Kartonumuzun dışını da temizledik. Şimdi boyama yapacağımız için masamızın üzerini kağıtla veya gazeteyle kaplamamız gerekiyor. Ben bulamadığım için işe yaramayan bir bez buldum. Şimdi bezimi seriyorum. Şeklimi üzerine koyuyorum. Boyamızı biraz çalkalıyoruz. Kendi sağlığımız için bir maske takıyoruz. Kartonumuzu ters çevireceğimiz için bir adet de sol elimize eldiven giyiyoruz arkadaşlar. Ve artık boyamaya başlayabiliriz. İlk kat boyasını attıktan sonra biraz kurumasını bekliyoruz. Şeklimiz neredeyse tamamı kurudu arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi arka kısmına uyguluyoruz. Ve kurumasını bekliyoruz. Az önceki şeklimizi boyadık arkadaşlar. Ben balkona koydum kuruması için. Önünü ve arkasını güzelce sprey boyayla boyadım. Daha önce yaptığım bir şekil vardı. Bunu da yine açıklama kısmından linkine erişebilirsiniz. Bu A iki boyutunda. Bunun da kağıdını kaldırıp bunu da siyah renge boyayacağız. Aynı işlemleri uyguluyoruz. Bu şeklimizin de kağıtlarını çıkarttık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da sprey boyayla boyayacağız ve daha sonra balkona kuruması için koyacağız. İşlemler bittikten sonra zaten size duvarda olan görüntüsünü göstereceğim. Neyse, maskemizi takalım, işlemimize başlayalım. Diğer şeklimiz gibi siyah boyadık. Ön tarafını boyadım biraz önce. Şimdi arka tarafına geçiyorum. Arka tarafını boyayıp balkona kuruması için bekleteceğiz. Siz boyama işlemini kesinlikle evde yapmayın arkadaşlar. Çünkü ciddi bir koku var ve hava gerçekten nefes almak zorlanıyor. Ben maskesiz asla boyayamazdım. Balkonum var ama dar olduğu için ve çekim yapmakta zorlanacağım için orada boyamayı tercih etmedim. Siz dışarıda boyayın. Herhangi bir şekilde dışarıda güvenli bir yerde zemine herhangi bir kağıt veya gazete parçası koyarak şeklinizi boyayabilirsiniz. Zaten çabuk kuruyor. Maske takmaya özen gösterin. Kendi sağlığınızı korumanız gerekiyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu an güneş vurduğu için tam göremiyorsunuz. Ama şeklimiz kuruyacak. Şöyle göstereyim.
Şeklimizin kurumasını bekliyoruz. Ben bu şekilde boya aldım. Epey azaldı. Sanırım bir iki kere daha boyayabilirim ve daha sonra boyayamam. Bu, bu sprey boya yirmi liraya aldım. Siz daha uygun bir fiyata bulabilirsiniz. En yakın hırdavatçıdan temin edebilirsiniz boya. Veya elinizde başka boya varsa guaj boya veya yağlı boya, onlarla da boyayabilirsiniz. Sanırım tutar kartondan. İki şeklimiz de kurudu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz deformasyon var gibi duruyor ama sorun değil. Duvara astığımız zaman gayet güzel bir görüntü elde edeceğiz. Sonuçta kendin yap videosu bu. Herhangi bir profesyonellik içermiyor. Şeklimizi görüyoruz. Birinci şeklimiz bu. Size gösterdiğim. Size göstermeden önce denediğim şeklim de şu şekilde. Buna da yine açıklama kısmından erişebilirsiniz. Şimdi bunu duvara nasıl asacağız? Ondan bahsedeyim. İki tane minik çivi buldum ben arkadaşlar. Şu şekilde. Şu an görmüyorsunuz büyük ihtimal. Şu şeklimin en üstünden bir tane orta kısmında bir delik deliyorum. Şu şekilde çok görünmüyor. Bunu da bu şekilde direkt duvara çakacağım. Ve bu burada kalacak. Eğer siz duvara çivi çakamıyorsanız çift taraflı bant bunu tutacaktır. Tutacağına inanıyorum. Tutmuyorsa başka bir yöntem deneyebilirsiniz. Yine bunu bu şekilde takalım. Bu şeklimize de takalım. Bu şeklimizi aslında takmaya gerek yok. Çivimizi çaktıktan sonra şu şekilde asabiliriz. Herhangi bir şekilde düşeceğini sanmıyorum. Zaten çok inanılmaz şekilde hafif. Zaten yaptıktan sonra göreceksiniz. Şimdi duvara takma işlemine geçelim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. KolaysaYap serisinin ikinci videosunu tamamladık. İlk videosunu izlemediyseniz hemen şuradaki bulunan karttan izleyebilirsiniz. Ekranda çıkan Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Lütfen karşılaştığınız sorunları bana e, yorumlardan ve Instagram D M'den belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.